Hepimizin duyduğu ama detaylarını pek bilmediği o eski hikayeler vardır ya. İşte şimdi Alektryon'un nasıl horoza dönüştürüldüğünü, tanrıların aşk, tutku ve intikamla dolu dünyasına götüreceğim. Başrollerde aşk tanrıçası Venüs ve savaş tanrısı Mars var. Ve bu hikayede her şey var. Yasak bir aşk, gözcü bir genç, kırık bir kalp ve sabahın ilk ışıklarıyla ortaya dökülen bir skandal. Venüs, güzelliğiyle tüm tanrıların başını döndüren o eşsiz tanrıça. Fakat o, Olimpos'un en çirkin, en hırslı tanrılarından biri olan Hephaistos'la evliydi. Topal, kambur ama işçiliğiyle tanrıları bile kıskandıran bir demirci tanrısı. Ve tıpkı demiri döver gibi kaderini de dövüyordu belki. Hephaistos çoğu zaman ocağında çalışırken Venüs yalnız kalıyordu. İşte o yalnızlıkta geceleri sessizce gelen biri vardı. Mars. Savaşın kudretli tanrısı. Geceler boyunca Venüs'ün odasında saklı bir tutku yaşanıyordu. Ama güneşin her şeyi gören gözlerinden korkuyorlardı. Bu yüzden Mars yanına bir gözcü almıştı. Alektryon. Görevi basitti. Sabah olmadan onları uyandırmak. Ama bir gece Alektryon uykusuna yenik düştü. Güneş doğdu ve her şeyi gördü. Helios, güneşin tanrısı, iğrenç bulduğu bu ihaneti Hephaistos'a anlattı. Kalbi kırık tanrı bir süre sessiz kaldı. Ama bu sessizlik bir fırtınanın habercisiydi. Koca bir örsü eline aldı ve neredeyse örümcek ağı kadar ince ama kırılması imkansız bir zincir dokudu. Planı hazırdı. Mars ve Venüs hiçbir şeyden habersiz bir sonraki buluşmalarında yatağa uzandılar. Ve o anda tuzak kapandı. İkisi de zincirle yakalanmıştı. Hephaistos bu anı yalnız yaşamak istemedi. Tüm tanrıları çağırdı. Odaya doğuşan tanrılar bu sahneyi görünce önce şok oldu. Sonra kahkahalar yükseldi. Bu utanç verici sahne Olimpos'un alay konusu haline geldi. Venüs bu rezaletten sonra Kıbrıs'a kaçtı. Mars ise öfkesini görevini ihmal eden Alektrion'dan çıkardı. Onu bir horoza çevirdi. O günden sonra Alektryon her sabah güneş doğarken ötmek zorunda kaldı. Çünkü artık onun laneti buydu. Her doğan günü haber vermek. Ve bu yasak aşkın geriye bıraktığı üç çocuk oldu. Bozgun, Phobos, Korku, Deimos ve Uyum, Harmonia. Bu üç isim aslında hikayeyi özetliyor. Aşkın içindeki savaş, savaşın içindeki uyum, Mars ve Venüs'ün birlikte resmedildiği o tablolar da bu hikayeyi yansıtır. Figürler dolgun, bedenler gerçekçidir. Sanatçılar perspektif ve ışığı ustalıkla kullanır. Tabloya baktığınızda sadece bir aşk sahnesi değil, içten içe kaynayan bir skandalı hissedersiniz.